Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sıfırdan matematik kampı tüm hızıyla devam ediyor. Nerede kaldık? Temel köklü ifade kurallarında kaldık. Köklü ifadeyi önce bir tanımlayalım ne olduğunu. Ondan sonra en temelde bilmemiz gereken kısımlarından bahsedelim. N 2 ya da 2'den büyük bir doğal sayı olmak üzere şu şekilde bir ifade görürseniz bunu köklü ifade olarak tanımlayacağız. Burada gördüğünüz kök işareti, burada gördüğünüz kökün derecesi yani n ifadesi kökün derecesi, içindeki m de içindeki sayının kuvveti olarak söyleniyor. Şimdi biz her bir köklü ifadeyi üslü biçimde de yazabiliyoruz. Aslında köklü ifade üslü ifadenin farklı bir şekildeki gösterimi. Dolayısıyla üslü ifadelerdeki bilgimizden burada da yararlanabileceğiz. Şimdi ne demiştik burada? Kök derecesiyle içindeki sayının kuvvetini burada yerleştirebiliyoruz. Kök derecesi daima böyle üslü biçimde yazıldığında rasyonel bir üs oluyor burada. Daima bu rasyonel ifadenin paydası kök derecesi. Bu içindeki sayının kuvveti de bunun payı oluyor. Bu eşitliği yazdıktan sonra dediğim gibi köklüyle üslü arasındaki geçişi çok rahatlıkla görebileceğiz ki bu bilgi bile çok kıymetli. ÖSYM için sadece bu bilgiyi sorduğu, yokladığı çokça soru oldu. Tekrar buraya yazmışız. N kökün derecesi anlamına geliyor. Şimdi ne dedik? Köklü ifadelerde bizim için yeni olan kök işareti ve aynı zamanda kök derecesi. Bunun dışında yeni bilgi olarak ne kazandırır bize bu sayfa? Köklü ifade ile üslü ifadenin esasında dönüşümü, birbiri arasındaki bağlantısı. Şimdi köklü ifadenin tabii ki çok da fazla detayına girmeyeceğim burada. 66 günde matematik kampında çok daha fazla detay yapacağız. Çok detayına girmeden temel bilmemiz gereken yerlerden bahsediyoruz. Şimdi bir kökün içine başka bir kök yazarsak, yani iç içe kökler olursa, kök içinde kök olursa ne yapacağımızı tekrar şurada hatırlatalım. İç içe kökler tek bir kök çatısı altında toplanmak istenirse o zaman şunu yapacağız. Kök derecelerini burada yazdığımız gibi çarpacağız. Nasıl yapacağız? Hadi gelin söylemeye çalışalım. Mesela bakın burada m'inci dereceden kök içinde n'inci dereceden kök var ve bunun içinde bir x var. Şimdi ben burada iki tane kök var malum görüyorsunuz. Bu iki tane kökü tek bir kök çatısı altında toplamak istersem m çarpı n'den m çarpı n'inci dereceden kök içinde x yazmış oluyorum. Nasıl yapıyoruz? Gelin pratiğini yapalım. Mesela 3. dereceden kök içinde 5. dereceden kök varsa. Burada 3. dereceden köke küp kök diyeceğiz bu arada. 2. dereceden köke de karekök diyeceğiz. Hatta karekökün karesi bile söylenmeyecek. Kök olarak yazacağız çoğu zaman onu. Tabi onları dediğim gibi daha fazla, daha detaylı 66 günde matematik kampında yapacağız. Burada 3 ve 5 varsa 3 kere 5'ten 15. dereceden kök içinde 7 olacak. Dediğim gibi şöyle yeni bir kök çatısı altında bunları toparlamak mümkün olacak. Veya bakın burada bir kök derecesi yoksa burada olan kök derecesi 2'dir anlamına geliyor bu. Burada 2 varmış gibi uygulama yapacağız. Yani bu ikinci dereceden, yani karekök içinde bir ifade. Karekök içinde küp kök içinde 5 var burada. Buradaki 2 ile buradaki 3'ü çarpacağız. 2 kere 3'ten 6. dereceden kök içinde 5 olarak yazacağız bunu. Kök içinde kök ifadesi de bundan ibaret. Şimdi gelelim köklü sayılarda en fazla uğraşacağımız yere. Neresi orası? Kök dışına sayı çıkarma. Kök dışına sayı çıkarmada da en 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 fazla uğraşacağımız yer karekökün dışına sayı çıkarma. Bir kökün içinde bulunup, burada yazdığımız metnin üzerinden geçelim önce. Kökün derecesi kadar üssü bulunan sayılar üssünü bırakarak kökün dışına çıkabilir. Biz özellikle karekökün dışına sayı çıkarma üzerine duracağız diye burayı ifade etmişiz. Tekrar altını çizelim. Bir kökün içinde bulunup kökün derecesi kadar üssü bulunan sayılar üssünü bırakarak kökün dışına çıkar. Peki nasıl yapacağız bunu? O halde burada dışarıya çıkarmak istediğimiz sayılar karekökün içindeyse, ki buradan hiçbirinin kök derecesi yoksa ne demiştik daha önce? Kök derecesi yazılmıyorsa bu karekök olduğu anlamına gelir. O halde tepelerinde kare olarak üs barındırmak zorundalar. Yani bir şeyin karesi ancak karekökün dışına çıkabilir kök üssünü bırakarak. O halde bunları bir şeyin karesi olarak çarpanlarına ayırarak dağıtmaya, yazmaya çalışacağım. 12 4 kere 3 olarak yazılır. O halde 4 2'nin karesidir. Çarpı 3 var. Bu da 3 üzeri 1. Ne demiştik? Sayı kök derecesi kadar kuvvete sahipse dışarı çıkar kuvvetini bırakarak. 2'nin karesi buradaki kare kadar kuvvete sahip. Bu dışarıya çıkar. 2 olarak çıkar. Üstünü bırakıyor. Karekök içinde içeride ne kalır? 3 kalır. Bu karekökün karesini yazmayacağız artık bundan sonra. Dediğim gibi karekök ne yazılır ne de okunur. Bakın burada karekök içinde 18 var. O halde 18 9 kere 2 olarak yazılır. 9 3'ün karesi çarpı 2 yani 2 üzeri 1. 3'ün karesi dışarıya kendini atar. Üstünü bırakarak içeride 2 kalır.
Karekök içinde 20. 20 nedir? 4 kere 5. Yani 2'nin karesi çarpı 5. 2 kendini dışarıya atar. 5 içeride kalır diye bunun pratiğini yapabiliriz. Birkaç tane daha yazmışız zaten. Notları önümüzde bir yerden de oradan takip ediyoruz. Bu arada soranlar var. Notları nasıl ulaşacağız diye katıl butonundan üye olduğunuz takdirde kanalımıza paylaşılacak tüm kampların PDF'lerine peyderpey paylaşacağız. Sizler de ulaşabilirsiniz bu kampın da PDF'i katıl butonundan üye olanlar kısmında, onu söyleyeyim. Şimdi kök 45. Ne var burada? Yine karekökün dışına çıkacağı için 45 nasıl yazarız? Bir şeyin karesi biçiminde ona bakacağız. 9 kere 5 bu. O halde 3'ün karesi çarpı 5. 3'ün karesi dışarıya 3 olarak çıkar. 5 içeride kalır. Bunları nasıl böyle ayıracağımızı tabii ki nerede anlatmıştık? Asal çarpanları ayırma kısmında değil mi? Nasıl yapıyorduk? Hatırlatalım. 45 şöyle ayırıyoruz. 2'ye bölünmez. 3'e böldük. 9, pardon 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Demek ki bu 3'ün karesi çarpı 5'miş diye böyle teker teker başlangıçta acemiliğe atıncaya kadar bunları parçalayacağız. 72. 8 kere 9 veya bir şeyin karesi olarak yazıldığı için 36 çarpı 2 olarak yazabiliriz. 36 6'nın karesi çarpı 2 olarak yazılır. O halde 6'nın karesi dışarıya 6 olarak çıkar. 2 içeride kalır. Bunları nasıl daha kolay parçalayacağınızı şöyle bir pratiklere söyleyebilirim. İçerideki sayıları sayıların karelerine bölün. Hangisi tam sayı çıkarsa ve o sayı çok büyük olacak, İçeride kalan sayı küçük olmalı. İşiniz hallolmuş olacaktır. Neden bahsediyorum? Mesela 45'i kimler var benim bildiğimiz kareler? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36 böyle gidiyor ya. Şimdi bunlardan hangisine bölünür diye bakın bu. Bölünebileceğim en büyük kare burada kimdir? 9'dur bu karelerden değil mi? O halde 9'a bölersem 5 çıkar. 9 kere 5 olarak yazabilirim. Veya 72. Bu karelerden bölündüğü en büyük kim var? Mesela 9'lara bölünüyor, 4'e bölünüyor ama en büyük kim var? 36'ya bölünüyor. O halde onu 36 çarpı 2 olarak yazmak lazım. Veya işte devam edelim bu. 36, 49, 8'in karesi 64 böyle gider. 36 zaten bölünebildiği en büyük değil mi? Sayı tam kare yani bu. 6'nın karesi olarak yazılır. 6'nın karesi çarpı 1. Bu dışarıya çıkar. 6 içeride hiçbir şey kalmazsa da kökü yazmaya gerek yoktur. Onu da söyleyeyim. Yani dışarıya direkt 6 olarak çıkıyor. 98. Burada gördüğün sayılardan en fazla, en büyük bölündüğü sayı kim? 49. 49 çarpı 2'dir bu. 49 da 7'nin karesi çarpı 2. O halde 7 dışarıya çıkar. Kök içinde 2 de içeride kalır.
108, 1, 4, 9, 16, 25, 36'ya baktığımızda en fazla 36'ya bölünür. 36 çarpı 3'tür. O halde 6'nın karesi çarpı 3 olarak yazılabilir. 6'nın karesi dışarıya 6 olarak çıkar. 3 de içeride kalır. Karekökün dışına sayı çıkarma işlemini bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi gelelim bir de bunun 4 işlemine. Toplaması, çıkarması önce, sonra çarpmasına ve bölmesine bakacağız. Toplama ve çıkarması zor değil, kolay. Ancak ve ancak hem kök derecesi hem de kökün içindeki sayıları birebir aynı olan köklü ifadeler kendi aralarında toplanıp çıkarılabilir. Yani bakın karekök 2 ile karekök 3'ü toplayamam. Bunlar toplanamaz. Çünkü ikisi de karekök ama 1'e 2, 1'e 3. O halde bu böyle kalır. Veya toplanamadığı gibi çıkarılamaz. Kök 3'ten kök 2'yi çıkaramam. Yine üçüncü ifadede burada yazdığımız gibi küp kök 2 ile 5. dereceden kök 2 toplanamaz. Çünkü her ne kadar kökün içteki sayılar aynı olsa da bunun kök derecesi 3, bunun kök derecesi 5. Yine toplanamadığı gibi çıkarılamaz. Peki ya ne yapacağız? Bakın burada kök 3 ile kök 3'ü toplayabiliriz. Hem kök dereceleri aynı hem de içindeki sayılar aynı. 2 tane kök 3 var deriz. 2 kök 5 ile 1 kök 5'i toplarız. 3 tane kök 5 oldu deriz. Veya 7 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkarırız. 7 taneden 3 tane çıkarsa 4 tane kök 2 kalır diyebiliriz. Toplamaya çıkarmada bunlar yapılabilir. Kök dereceleri ve içindeki sayılar birebir aynıysa toplayıp çıkarabiliyorum. Şimdi bununla alakalı farklı şeyler yapacağız birazdan. Mesela şunu yapacağız. Ne diyelim oradan? Kök 12 ile kök 27'yi toplayacağız. Nasıl yapacağız peki? Şöyle yapacağız. Normalde bunlar toplanmaz bu haliyle. Ama diyeceğiz ki bu 2'nin karesi çarpı 3'tü. Yani 4 kere 3'tü. O halde 2 çarpı kök 3 olarak yazılır. Burada 9 çarpı 3. O halde bu da 3 çarpı kök 3 olarak yazılır. 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 tane kök 3 var deriz. Bu şekilde yaparız ama ne olur? Kök 12 ile kök 27'yi toplayıp kök 39 falan yazmayın. O çok fazla yapılan bir hata. Hani o biraz daha böyle bilgiler zayıfladıktan sonra aklımıza gelen bir şey. Lütfen bunları bu şekilde toplamayın. Ancak ve ancak şu şekilde parçaladıktan sonra kök dereceleri ve içindeki sayılar birebir aynıysa bunları birbiriyle toplayıp çıkarabiliyorum. Peki geldik çarpmasına bölmesine. Bu kolay. Hatta toplama çıkarmadan daha kolay. Kök derecesi aynı olan köklü ifadeler ortak kök altında çarpılır ve bölünür. Yani n'inci dereceden ve n'inci dereceden bunlar aynı olursa bunları direkt içini çarpıyorum. X çarpı y oluyor. Yani karekök 3'te karekök 5 çarparsak ne oluyor? Karekök 3 çarpı 5 oluyor diyeceğiz. Kök dereceleri aynı olmazsa ne yapacağız? Onları daha sonra ifade edeceğiz ki çok da fazla çıkmıyor onlar karşımıza. Tabii ki 66 günde matematikte onları anlatacağız. Ama temel olarak bunu şimdilik öğrensek bence yeterli.
Çarpmada ne yapıyorsak bölmede de aynı şey yapacağız. N'inci dereceden kök içinde x ve n'inci dereceden kök içinde y'yi böldüğümüzde ortak kök çatısı altında direkt bölüp geçebiliriz. Yani kök 30'u kök 5'e bölersek kök içinde 30 bölü 5'ten 6 çıkacaktır. Kök dereceleri aynıysa direkt içindeki sayıları çarp ya da böl. Normal işlem, önümüzdeki işlem her neyse. Şimdi çok pratik, en temel köklü ifadelerle ilgili bilmemiz gereken kısımlardan bahsetmeye çalıştık bu videoda ama tabii ki en önemli kısımdayız, yani pratik yapma kısmındayız. Hadi gelin biraz soru çözelim. Bunları nasıl yapabileceğimizi, karşımıza ne tarz sorularla çıkabileceğini toparlamaya çalışalım. Kök 12 artı kök 27. Az önce yaptık hatta, değil mi? Bir önceki sayfada bunu yazmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam iki önceki sayfamda. Yani kök 12 artı kök 27. Tekrar bunları yapalım hadi. Bu nedir? Bu aslında 4 kere 3'ten 2 kök 3'tür değil mi? Az önce yaptık. Bu da 9 kere 3'ten 3 kök 3'tür. O halde 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 kök 3 diyebiliriz. Şimdi kök 50 eksi kök 32. Yine ne demiştik? Bunlar kendi aralarında bu şekilde bu haliyle toplanıp çıkarılamaz ama ben bunları parçalarsam, kök dışına çıkarırsam örnek bunların içindeki ifadeleri benzetebilirim daha doğrusu. Bu en büyük 25'e bölünür. O halde 25 çarpı 2 yani 5'in karesi çarpı 2. Bu da 16'ya bölünür karelerden. Ne yaptığımızı tekrar hatırlatalım. Sayıların karelerine bölüyorduk bunları. 1, 4, 9, 16, ondan sonra 25, 36 böyle. En büyük hangi kareye bölünüyorsa ona bölüyorduk. 32 en fazla 16'ya bölünür. 16 4'ün karesi zaten. 4'ün karesi çarpı 2. O halde bu 5'in karesi 5 olarak çıkar. İçeride 2 kalır. Burada da 4'ün karesi 4 olarak çıkar. İçeride 2 kalır. O halde 5 kök 2'den 4 kök 2'yi çıkarıyormuşuz aslında. 5 taneden 4 tane çıkarsa bir tane kök 2 kalır deriz mesela. Peki gelelim 3. ifadeye. Bu 3. ifade ilk videonun başında söylediğim özellikle alakalı. Neydi o? Köklü ifadelerin üslü ifadelerle olan bağlantısı. Şurada yazmıyorsa ne var aslında? Bir gizli 2 kök derecesi var. O halde ben bunu üslü biçimde yazabilirim diyeceğim. Yani 2 üzeri neydi? İçindeki sayının kuvveti pay oluyordu. Kök derecesi payda oluyordu. Böyle yazabilirim. 2 üzeri n artı 2 bölü 2 8'miş. Şimdi 2'nin kaçıncı kuvveti 8'e eşittir? 2'nin 3. kuvveti 8'e eşittir. O halde burada bize anlatılmak istenen nedir? Bu n artı 2 bölü 2'nin 3 olmak zorunda olduğunu biz anlamak zorundayız. İçler dışlar yapsak n artı 2 2 kere 3'ten 6 olur. Dolayısıyla n de buradan kaç gelecektir? 4 gelecektir.
Peki geldik dördüncü soruya. Şimdi burada kök 48 artı kök 12 bölü kök 3 var. Artık biliyoruz bunlar toplanamaz bu haliyle, bunları parçalamak zorundayım. 48 şurada gördüğün karelerden en fazla hangisine bölünür? 16'ya. 16 çarpı 3'tür. Bu da kaça bölünür en fazla? 4'e. 4 çarpı 3'tür. O halde 16 dışarıya 4 olarak çıkardım. 4'ün karesi çünkü bu. İçeride 3 kalır. Burada da 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Yine içeride 3 kalır. Burada da yine kök 3'ümüz var. 4 kök 3 ile 2 kök 3'ü topluyoruz. 4 tane 2 tane daha 6 tane kök 3 var burada. Bölü bir daha bir kök 3'ümüz var. Bunlar gitti. O halde cevap buradan ne olacaktır? 6 olacaktır deriz. Bunlar nasıl gitti? Çünkü bu arada biz yazmasak da çarpı var. Çarpı olduğundan dolayı bunları götürebiliyoruz. Veya şöyle düşünün. 6 tane kök 3'ü bir tane kök 3'e bölersek 6 tane var içinde diye de yorumlayabilirsiniz. Geldik diğer pratiklerimize. Yine benzer durumlar. Yine ben kareleri yazayım buraya. Unutturmayalım. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi, 8'in karesi. Böyle gider bu iş. Şimdi bakalım hangisine bölebiliriz en fazla. Burada kök 98, 98, 49'un ilk katıdır. O halde bunu 7'nin karesi çarpı 2 olarak yazabiliriz. 128'i bölen en büyük kare 64 burada. 8'in karesi çarpı 2 olarak yazabiliriz. 50'yi bölen en büyük burada 5'in karesi 25. Yani bunu da 5'in karesi çarpı 2 olarak yazabiliriz. O halde neye dönüştü bu? Kök 98, 7'nin karesi 7 olarak çıktı. İçeride 2 kaldı. 8'in karesi 8 olarak çıktı. İçeride 2 kaldı. Ve 5'in karesi 5 olarak çıktı. İçeride 2 kaldı. Bakın yukarıda 7 tane kök 2 ile 8 tane kök 2'yi toplarsak 7 tane 8 tane daha 15 tane kök 2 yapar. Onu 5 tane kök 2'ye bölüyoruz. Neydi bunlar? Çarpım durumunda yazılabiliyordu. O halde bunlar sadeleşir. 15'i 5'e bölecek olursak da buradan cevap ne gelecektir? 3 gelecektir. Evet, geldik 6. pratiğimize. Şimdi burada ne demiştik? Çarpma ve bölmede kök dereceleri aynı olduğu vakit içindeki sayıları direkt çarpıp bölebiliyoruz. Bunların bakın hem yukarıda hem aşağıda bütün köklü ifadelerin kök dereceleri aynı. O halde hepsini tek bir kök çatısı altında çarpıp bölebilirim. 80 bölü 5 çarpı 8. Yani 80 bölü 5 kere 8 zaten 40 yapar. 80 de 40'ın ilk katı malum. 80'i 40'a bölersek kök içinde neymiş bunun cevabı? 2'ymiş diyebiliriz buradan yola çıkarak.
Evet, benzer iki tane pratikle olayı bitireceğiz. Bu iki tane pratiğin kaç olduğunu sizlerden isteyeyim. Çünkü az önce bakın hemen 5. ve 6. özellik pratikte birebir aynı soruları çözdük. Burada da biraz siz bir uğraşın ki bu iş ancak yapa yapa oturuyor. Tecrübeyle sabit. Sizlerden ricam yorumlar kısmına bu iki tane sorunun cevabını üşenmeyip yazarsanız çok mutlu olurum. Peki inşallah faydası olmuştur. Daha sonra çok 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 genişçe ve ciddi anlamda anlatacağımız konunun en temel şeylerini burada aktarmaya çalıştık. Bu kampta benim derdim dediğim gibi her bir konuyla alakalı en temel şeyleri zihnimize oturtmamız. Bunu yaparsak bütün konular çok güzel şekilde üzerine rahat bir şekilde öğrenilebiliyor çünkü. Herkes çok iyi baksın kendine. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.